<laughs> Evvel zaman içinde kalbur zaman içinde bir bili bili varmış. Bir babası varmış onun. Adı Kalender. Kalender bili biliyi o kadar sever o kadar severmiş ki aklı fikri hep bili bili deymiş. Bili bili de dünyanın en tatlı en güzel en beyaz horozuymuş. Sonra bir Ver onu bana babacığım. Hayır. Ver, vermem. Bili bili vermem? Vermezsen kaçıracağım. Bili bili mi vermem? Sonra da kesip pişireceğim. Aynen. Suyuna da güzel bir pilav yapacağım. <laughs> başan Ayşem? Sen de mi beli gördün? Yok ağam bilemiyorum ben kanıma bir şey olayım. Bağıracağına helaya gitsene. <laughs> İnşallah yetişirim ağam. <ha. gülüyor> ne oldu ya? Karnım. Sen de mi? Oy. Oy karnım. Oy. Helal. Allah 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 bırak ben geçeceğim. Helal mı? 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 Helal

Sesini duymadım, rahat edemeyeceğim. Aha, Alo. <laughs> aşkım, nasılsın? Neredesin? Aşk bilenin, yol gidenin aşkım. E, ne dedin aşkım? Yolda mısın? Aşk çekenin, yol gidenin numan gözü. Aşkım ben hiçbir şey anlamıyorum. Arabada mısın? Arabamız yok ki manitamız olsun. Tarımız var canımız sağ olsun. Hazar gerçekten sensin değil mi? Ne saçmalayıp duruyorsun? Gaz fren şanzıman anlayacağın halimiz duman. Çok mu yoruldun yoksa? Beni bu yollar değil. Senin nazın mahvetti. Yollar gitmekle tükendi de tükendide. senin hasretin bir tükendi. Ay aşkım. Ben de seni çok özledim. İnan ki koca konakta öyle yalnız hissediyorum. Otobüs değiliz ki hostesimiz olsun. Taksi değiliz ki durağımız olsun. Yapayalnız yalnız kamyoncu yolumuz açık olsun. Ne hostesi Hazar? Ne diyorsun sen? Tek başına yol çekemiyor herhalde. Tır çeker beş on ton, benim gönlüm çeker Paris Hilton. Bana bak, işini tadını kaçırdın ama. Paris Hilton'lar da çıktı. Sen böyle hasretinden yanıp tutuşayım. Sende ilk ayrı kaldığımız geceden yok o ses yok Paris Hilton. Yazıklar olsun sana Hazar yazıklar olsun. Gönlümde yer yoksa fark etmez güzelim. Ben ayakta gitmesini de bilirim. Ya Hazar ne diyorsun al aşkına? Söyle kim var yanında? Yoksa adatıyor musun beni? Dur aşkım dur ya. Ben öyle kendimi kaptırdım. Yolda kamyoncu yazıları okuya okuya kendimden geçtim. Kim olacak yanımda? Bir aradan, bir sen, bir de bitmek bilmeyen yol. Ama yeter artık. Başlayacağım şimdi yolda sana da. Başla aşkım, başla. Senin sinirlenmeni biliyorsun. Aşkım. Ben de seni çok özledim. Hadi gel artık. Lütfen. Geliyorum bir tanem.